Peki bu rakı meze işini aslında genelde rakıyla bir ağız eylemelik, yani ağzı eyleyecek bir yiyecek, beyaz leblebi gibi tüketilirmiş. Tarihine baktığımız zaman. Ondan sonra biraz yanında lahana turşusu olabilir, beyaz peynir, kavun gibi sadece ağzı eyleyecek, karın doyurmayacak bir tüketim kültürü varmış. Fakat meze bir tek bize özgü değil, biliyorsunuz bütün Akdeniz coğrafyası mezeyi seviyor ve zaman içinde biz de kültürümüzü evirerek, gastronomimiz değişerek rakıyla beraber meze sofraları yapmaya başladık. Ben mezeyi ikiye ayırıyorum. İşi çok kolaylaştıralım. Bir, Ege tarafının yani batının mezeleri. Otlarla, fava ya da yoğurtla veya deniz mahsulleriyle olan mezeler, ağzı yormayan mezeler. Bir de doğunun mezeleri var ki ne bileyim acılı ezme gibi, humus gibi, acılı patlıcanlı atom gibi. Bunlar ise ağzı daha yoran, daha ağızda kuvvetli mezeler. Evet, işte tercihimizi de bu doğrultuda yapıyoruz.